Çekmeköy Belediyesi'nin Ramazan Sokağı'nda bu sene evlerinize konuk oluyoruz. Ramazan eğlencelerini evlerinize kadar getiriyoruz. Peki bu gösterilerde neler var? Türk temaşa sanatının en güzel örneklerinden Karagöz Hacivat, fıkralarıyla ünlü Nasrettin Hoca, orta oyunu, sihirbaz, jonglör ve birbirinden güzel gösterilerimiz birazdan sizlerle olacak. Nerede mi olacağız? Çekmeköy Web T V adresinden bizleri izleyebilirsiniz. Her gün birbirinden farklı gösteriler, birbirinden farklı konuklar sizlerle buluşacak. Hepinize şimdiden iyi seyirler.
Yar bana bir eğlence medet. Yar bana bir eğlence medet. Yar bana bir eğlence.
Hay hak! Çiçeklerle süslenmiş bahara benzer sahnemiz, seyredenler zevk alır gülzara benzer sahnemiz. Etrafına toplanınca mini mini yavrular, çiçekler, kelebekler üşüşmüşe benzer sahnemiz. Aman efendim, benim de sizin gibi kadim bir dostum olsa, geliverse şöyle yanıma, o söylese ben dinlesem, haddim olmayarak ben de neyi söylesem o dinlese. Diyelim Mevla işimizi rast getire. Yar bana bir eğlence,
Kafana geliyor tencere.
yar bana bir eğlence aman.
Birazdan buruna yiyeceksin yumruğu yaman yaman.
Yahu Karagöz'üm, serbülendim.
Gelemem sümüklü efendim.
Yahu Karagöz'üm, gel de olsun sahnemiz seyran.
Senin de kafana dökülsün bir sürahi ayran.
Yahu Karagöz'üm, ben seni görünce oluyorum mesut.
Ben de seni görünce oluyorum dot dot.
Yahu Karagöz'üm, ben seni görünce oluyorum memnun.
Ben de seni görünce oluyorum maymun.
Karagöz'üm, gelsene.
Yahu ne var be adam, ne var ne var?
Ya çocuklar bizi bekliyor. Ah, sen göbek mi yapmışsın?
Yo, börek mi yapmışım? Kim börek yapmış?
Ya ne böreği, göbek mi yapmışsın?
He, köpek mi var? Nerede?
Nerede göbek?
Hav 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 hav. Nerede köpek?
Nerede?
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 Nerede? Ay arkanda!
Allah nerede? Ben köpekten.
Gel gel, şaka yaptım, gel gel. Korkma korkma.
Ya Karagöz'üm, ben köpekten korkuyorum, bilmiyor musun?
Sen de benim göbeğime laf söyleme.
Tamam, özür dilerim. Bir daha öyle dalga geçmem.
Anlaştık. İnsanların fiziksel ölçüleriyle dalga geçmek çok uygun değil Hacivat.
Tamam. Haklısın Karagöz'üm.
Lütfen. Bir, birbirimizle dalga geçmiyoruz.
Bir an boş bulundum.
Alay geçmiyoruz.
Tamam Karagöz'üm. Özür dilerim.
Affettim.
Tamam.
Ben zaten buraya gelirken sana bir haber vermek için geldim.
Aha, ne haber verdin?
Ben gelirken yolda ne gördüm?
Ne gördün Karagöz'üm?
Ben yolda ne gördüm?
Ya Karagöz'üm ne gördün?
Yolda bir ilan gördüm.
Ah, ne ilanı?
Bir yarışma ilanı.
Oo.
Ne ilanı biliyor musun? O Ses Osmanlı.
Uuu.
Ya bu yarışmada türküler, şarkılar, ne bileyim efendime söyleyeyim böyle şeyler varmış. Ben de oraya katılacağım. Şarkımı hazırladım.
Vay, çok güzel.
Ya.
Karagöz'üm, şarkın hazırsa dinleyelim mi?
Efendim? Söyleyeyim mi?
Bence söyleyelim. Arkadaşlarımız da merak ediyorlardır hem.
Ediyorlardır değil mi?
Evet.
O zaman şimdi herkes ellerini kaldırsın evlerinde.
Evet, biraz da müziği açın. Sesi açın.
Eller havaya, gelsin müziğimiz. Kaldırıyoruz ellerimizi havaya. Görüyorum, görüyorum, kaldırmıyorsun. Kaldır bakalım ellerini havaya.
Kaldırmayanların.
Evet, ellerimizi havaya kaldırıyoruz. Ellerini havaya kaldırmayanların bilgisayarı, telefonu, iPad'i, annesinin babasının buzdolabı, çamaşır makinesi hepsi bozulsun. Kaldır elleri havaya.
Yapma Karagöz'üm, Ramazan gününde yapma.
Üçe kadar sayıyoruz. Bir, iki, üç. Şimdi alkışlar geliyor. Duyuyorum, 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 duyuyorum. Alkışlar geliyor. Haydi. Evet. Bravo. İşte bu, harikasın. Harikasın.
Harikasınız çocuklar, harikasınız.
Harikasın. Hazır mısınız? Evet. Geliyor. Duymuyorum. Haydi. A, B, C, Ç, D, Çekmeköy'de Karagöz Hacivat. Sizlerle A, B, C, Ç, D, Çekmeköy'de Karagöz Hacivat. Sizlerle duymuyorum, alkışla.
Alkışla.
Duymuyorum, alkışla.
Alkışla.
Duymuyorum, alkışla. Alkışla, alkışla. Eller havaya, eller havaya, eller havaya, hey yo. Eller havaya, eller havaya, eller havaya, hey yo. Şimdi geldim, buradayım. Hep birlikte coşalım. Elleri kaldır havaya. Bir sağa, bir sola. A, B, C, Ç, D, Çekmeköy'de Karagöz Hacivat. Sizlerle A, B, C, Ç, D, Çekmeköy'de Karagöz Hacivat.
Sağ.
Sizlerle duymuyorum, alkışla.
Alkışla.
Duymuyorum, alkışla. Duymuyorum, alkışla. Alkışla, alkışla. Kendinizi alkışlayın, bravo size. M C Hacivat, M C Karagöz, Çekmeköy Ramazan. Yo.
Yo.
Beğendiniz mi? Evet, teşekkür ederiz efendim. Yıktık perdeyi, eyledik viran.
Gidelim ustamıza haber verelim hemen.
Efendim sürçülisan ettiysek affola. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Sosyal medya hesaplarından, Çekmeköy Web T V'den kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Hadi Karagöz'üm.
Düş önüme, uzaktan git.
Yar bana bir eğlence
Hadi gidelim.
Uzaktan.
medet.
Ya inanın bu gösteriyi izlemekten buraya kadar gelemedim. Ne kadar eğlenceli gösteriler var ya. Çok şanslısınız. Çekmeköy'ün çocukları inanın çok şanslı. Çünkü Ramazan Sokağı bu sene evimize kadar geldi. Şimdi bir sonraki gösteri için sizin hazır olduğunuzu biliyorum. Çünkü ben sizden daha çok hazırım. Hadi o zaman hep birlikte.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken.
Hit the road, Jack. What you say? Hit the road, Jack. Oh, woman, old woman, don't you Me so mean, you're the meanest old woman I ever seen. I guess if you say so, I have to pack my things and go.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Must be talking.
Hit the road, Jack.
What you say?
Oh, woman, oh woman, don't you treat me this way, cause I'll be back on my feet someday.
I don't care if you do it Sunday studio ain't got no money, I just not go. I don't care if you do it Sunday studio ain't got no money, I just not go.
Well, I guess if you say so, I pack up my things and go. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Must be talking.
Hit the road, Jack.
What you say?
Hit the road, Jack. What you say? What you say? Oh, woman, oh, woman, don't you treat me this way, cause I'll be back on my feet someday.
I don't care if you do it Sunday studio, you ain't got no money, I just not go.
I guess if you say so, pack up my things and go.
I guess if you say so,
Pack up my things and go. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Oh, yeah.
Jack,
And don't you come back no more, no more, no more. And don't you come back no more. Don't you come back no Don't you come back.
Must be talking. I do not understand you.
Don't you come back.
Oh, baby, please.
Don't you come back no more.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim çünkü çok güzel bir etkinlikle geldim sizlerin karşısına. Bugün e, keçeden dondurmalar yapacağız. Bir sürü rengarenk dondurmalar yapacağız. Bunlar için gerekli olan malzemelerini gelin hep beraber sayalım. Ben üç adet dondurma yapacağım için üç farklı renkten keçelerim var. üç tane renkli çubuğum var. Keçelerimi çubuğuma yapıştırabilmem için bir tane yapıştırıcım var. Keçelerimi kesebilmem için de makasım, çizebilmem için de bir tane keçeli kalemim var. Hazırsanız etkinliğimize başlayabiliriz. Öncelikle keçelerimizi üst üste koyup ortadan ikiye bölüyoruz.
Üzerine istediğiniz boyuttaki dondurmalarımızı çiziyoruz. En üsttekinin üstüne çizmeniz yeterli çünkü diğerleri zaten onunla beraber kesilecek. Ben büyük oval bir tane dondurma çizmek istiyorum. Siz yıldız şeklinde yapabilirsiniz, kalp şeklinde dondurmalar yapabilirsiniz. Tamamen sizin kendi isteğiniz. Bu boyut benim için yeterlidir. Bunu tekrardan ikiye katlıyorum. Çizdiğim yerlerden yavaşça kesmeye başlıyorum. Bu şekilde kestim. Elimle üst üste koyarak biraz daha düzeltmeler yapıyorum. Bu boyut benim için yeterlidir. Diğerlerine de aynı işlemi uyguluyorum. Tekrardan üst üste koyuyorum dondurmamı. Kenarlardan fazla kalan kısımları düzeltiyorum. Daha düzgün bir görüntü elde etmeye çalışıyorum aslında. Mavi dondurmam da hazır. Şimdi sırada sarı olan var. Tekrardan üst üste koyduğum sarı renkteki dondurmamı kenarlardan düzeltmeye başlıyorum. O da tamam. Sarı çubuğumu sarı dondurmama yapıştıracağım. Ortadan ikiye ayırıyorum. Birbirinin üstüne yapışacak şekilde yeterli miktarda uhuyu kenarlara sürmeye başlıyorum. Üstüne yapıştırıyorum daha sonra. Ortasına fazla sürmedim. Çünkü çubuğumu tekrardan oraya sokup sabitleyeceğim. Bunu kenarda kurumaya bırakıyorum. Pembe olan dondurmamı ortadan ikiye ayırıp sarı olana yaptığım gibi yine aynı şekilde kenarlarına sürerek birbirine yapışmasını sağlayacağım.
Tekrardan yapıştırdım. Kenarlarını bastırıyorum. Mavi olanı da diğerlerine yaptığım gibi kenarlarına uhuyu sürerek sabitliyorum. Renklerim bu şekilde olacak. Dondurmalarımı ve dondurma çubuklarımı bu şekilde yerleştirdim. Dondurma çubuğumun üzerini yapışkanla yapıştırıyorum. Dondurmamın ortasını açıyorum. Çubuğumu yerleştirdikten sonra üstüne şu şekilde bastırıyorum. İyice yapışmasını sağlıyorum bu şekilde. Ve kurumaya bırakıyorum. Mavi dondurmamı da aynı şekilde yapıyorum. Yapışkanı sürüyorum çubuğumun üzerine. Dondurmamın ortasını açarak dondurma çubuğumu yerleştiriyorum ve bastırıyorum. Sarı olan dondurmama da aynı şekli yapıyorum. Ortasını açıyorum ve çubuğumu yerleştiriyorum. Bastırıyorum. Dondurma çubuklarım bitti. Daha doğrusu dondurmalarım bitti. Ben böyle sade dondurmalar, renkli dondurmalar yapmak istedim. Siz şekillerini kalp şeklinde yapabilirsiniz, yıldız şeklinde yapabilirsiniz, ay şeklinde yapabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin kendi hayal dünyanıza bağlı. Dediğim gibi ben sade seviyorum. İstiyorsanız üzerine boncuk yapıştırabilirsiniz, bir şeyler dikebilirsiniz. Bugünkü atölyemden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Dünya yaşar.
Ertuğrul'un ocağında uyandım. Ertuğrul'un ocağında uyandım. Şehitlerin kanlarıyla boyandım. Şehitlerin kanlarıyla boyandım. Nice düşman kalasına uzandım. Nice düşman kalasına uzandım. Sana selam ey şanlı Türk sancağı. Sana selam ey şanlı Türk sancağı. Çırpınarak dalgalanıp kanadım. Çırpınarak dalgalanıp kanadım. Gökyüzüne çıkmak mıdır muradın? Gökyüzüne çıkmak mıdır muradın? Gölgende can vermek ister evladın. Gölgende can vermek ister evladın. Sana selam ey şanlı Türk sancağı. Sana selam ey şanlı Türk sancağı.
Çekmeköy Belediye'mizin düzenlediği eğlencemizin bugün de sonuna geldik. Ama üzülmeyin. Çünkü yarın yine sizlerle birlikte burada olacağız. Çekmeköy Web T V adresinden bizleri izleyebilirsiniz. Yarına kadar bizi özlemeyi unutmayın. Hayırlı Ramazanlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.